Merhaba, İzle ve Öğren kanalımın değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Yapamam. Sessizlik açık, Halil İbrahim, Ceyhan Sıla'nın gizli ihanetini doğrudan ortaya çıkardı. Detayları raporumda bulabilirsiniz. Devam etmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ve beğen tıklayın. Eğlence dünyası yine şok edici bir olayla sarsıldı. Ünlü oyuncu Halil İbrahim Ceyhan sosyal medya hesabından canlı yayın yaparak duygularını dile getirdi ve itirafta bulundu. Herkesi büyüleyen bir olaydı. Halil İbrahim, konuşmasına "Artık susamadım" diyerek başladı ve ardından şunları söyledi. Ceyhan Sıla ile özel hayatına dair daha önce kimseyle paylaşmadığı detayları açıkladı. Halil İbrahim, canlı yayında büyük bir duygu yoğunluğuyla Sıla'nın davranışını şöyle dile getirdi. Ona göre durum göründüğünden çok farklıydı. Halil, birlikte geçirdiği yıllarda şunları söyledi. Sessizlik, sevgi ve güvenin sınandığı birçok an yaşadığını ve şöyle dediğini söyledi. Özellikle son yaşananlar göz önüne alındığında artık susmak mümkün değildi. Halil'in gözlerindeki derin üzüntü ve memnuniyetsizliği izleyiciler net bir şekilde gördü. Halil İbrahim'in açıklamalarına göre Sıla'nın gizli ihaneti ilişkiye dahil olanlar için büyük bir şok. Detaylı açıklamalarında Halil, ihanetinin ilişkiye sadece duygusal olarak değil, maddi olarak da zarar verdiğini anlattı. Ve bazı durumlarda sosyal olarak duygusal anlar yaşayan ünlü oyuncu. Canlı yayınlarda zaman zaman sessizliğe bürünen program, izleyenlerin yüreklerini dağladı. Halil'in açıklamalarının ardından izleyiciler sosyal medyayı domine etti. Binlerce yorum ve dağıtımlar hemen magazin takipçileri tarafından yapıldı. Ve olay kısa sürede gündem oldu. Hayranlar ve takipçiler Halil İbrahim'e destek mesajları gönderen Sıla, henüz resmi bir açıklama yapmadı. Uzmanlar Halil İbrahim'in açıklamasının sadece bir iddiadan ibaret olmadığını söylüyor. Sansasyonel bir haber, bir kez daha ne kadar hassas ve kırılgan olduğunu gösteriyor. Ünlülerin özel hayatları medyanın ilgi odağı olabilir. Halil'in gözyaşları ve yürek burkan açıklamaları izleyenlerde şaşkınlık ve empati yarattı. Halil İbrahim'in samimi anlatımı gündemde konuşulmaya değer. Uzun zamandır eğlence dünyasında Sıla ve Halil'in paylaştığı tüm anılar Geçmişlerinden ve yaşadıkları duygusal çalkantılardan hayranlarını büyüledi ve duygusal bir dram. Herkes Silas'ın açıklamalarını merakla bekliyor ve Halil İbrahim'in bundan sonraki adımları. Halil İbrahim'in şoke eden açıklaması büyük yankı uyandırdı. Sosyal medya canlı yayındaki yorumları kısa sürede tüm platformlara yayıldı. Özellikle Twitter ve Instagram'da ve Halil İbrahim İtiraf hashtaginde kullanıcılar arasında kısa sürede trend konu haline geldi. Binlerce yorum ve paylaşım videoyu destek mesajlarıyla doldururken, bazı takipçiler ise Silas'ın davranışına tepki göstererek Halil'in hayal kırıklığını paylaştığını belirtti. Perde arkası bilgilere göre Halil ve Silas'ın yakın arkadaşları. Yaşananları büyük bir şaşkınlık ve üzüntü.